Herkese merhabalar. Bugün İstiklal Marşı'nın 7 kıtasını size söylüyorum. Tabii ki de bu gözlük gerçek değil. Benim gözlüğüm yok. Gördüğünüz gibi. Ben gözlüksüzüm. Neyse. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Cüda. Muah. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız, bu arada arkadaşlar okulda yarışma var. İstiklal Marşı'nın 7 kıtasını en güzel okuyan yarışması. Abone olup like atarsanız belki birinci olabilirim. Abonelerinize ve like'larınıza ihtiyacım var. Yoksa ben birinci olamam. Olursam da size haber veririm. Ne olur abone olup like atın. Mua. Ve yorumlar yazmayı unutmayın. Duru abla ya da Duru, İnşallah kazanırsın yazın yorumlara. Mua. Görüşürüz.